iki bin yirmi dört model Lambretta V iki yüz Special'imiz var. Ee, altı yüz kilometrede yağ değişimini serviste yaptırdık. Bugün ama Bursa'da gezerken, e, şehir merkezinden uzak bir yerde yağ lambasının yandığını fark ettik motosiklette. Daha sonra servisi aradık. Servis müşürle alakalı olabilir, yağ seviyesini kontrol edin veya kaçak var mı diye sordu bize. Kaçak olmadığını, yağın normal seviyede olduğunu söyledik ve sürerek servise getirmemizi istediler. Daha sonra biz de biraz internette araştırma yaptık. Ee, aslında Lambretta'nın şu an kilometremiz göreceğiz bin beş kilometrede. Aslında bu motorlar bin kilometreden sonra yağ seviyesini kontrol etmemiz için bize böyle bir uyarı veriyormuş. Biz de bunu internette gördük ve bir video çekelim istedik. Yapmamız gereken şey, şimdi mesela yağ lambamız yanıyor. Motoru çalıştırdığımızda da sönmeyecek. Çalıştırdık mesela motorumuzu. Yine de yağ lambamız yanmaya devam ediyor. Motor devirlense de hiçbir şekilde algılamıyor ve yağ lambası yanmaya sönüyor. Devam ediyor. Zaten A B S lambası hareket edince sadece sönüyor. Ee, şunu yapmamız gerekiyormuş. O D O modunda motosikletin set düğmesine beş saniye basılı tutacakmışız. Sizin yan, ilk defa deniyorum ben de şimdi. Basılı tutuyorum. Ve bıraktığımız zaman yağ lambamız söndü. Kontağı kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Yağ lambamız yanıyor. Ve söndü. Motorumuzu çalıştırdık. Yağ lambasıyla alakalı bir problem yok. Boş boşuna servise gitmenize gerek yok. bin kilometrede sadece uyarı amaçlı yanan bir lamba bu. Bilginiz olsun.